<laughs> Salak mısın sanki Seda Sayan'a izleyici gelmişti. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! Artık yeni bir seriye başlıyoruz. Haberiniz olsun. Hashtag bunu yap. Yani siz bana ilişkinizi ya da geçmiş ilişkinizi veya şu an yaşadığınız ilişkiler hakkında bir şeyler soruyorsunuz. Ben de ne yapmanız gerekiyor, neler yapabilirsiniz? Yani size taktik veriyor olacağım aslında. Yani ben olsam ne yapardım, işte genel olarak ne yapılması gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim size. Bunları tabii ki sosyal medya hesabım yani Instagram üzerinden alıyorum. Bir sürü mesaj geldi. Gerçekten dokuz bin küsür mesaj geldi ve hepsini tek tek okudum. Elimden geldiğince en değişiklerini, en böyle yardıma ihtiyacı olanları almaya çalıştım. Aşırı cringe şeyler var. Aşırı böyle nasıl yani dediğim şeyler de var. Yani mesajlar tabii ki sizden gelenler olacak. O yüzden e, seriye katılmak isterseniz beni sosyal medya hesabım üzerinden takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü eğer severseniz ve e, devamını isterseniz e, tabii ki devamını çekeceğim otomatikman. E, ama sosyal medya hesabımdan almaya devam edeceğim ve oradan duyurmaya devam edeceğim. Bu arada videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar öncesinde videoya geçmeden önce bu domuzlara bir rap şarkı. <laughs> Ay ama tam rap gibi değil. Bak şimdi beni linçlemeyin burada. Ee, bir şeyler yazmaya çalıştım kendimce ve yeni serinin şerefine bu şarkıyı söylemek <laughs> istiyorum.
Söyle, söyle.
Ama çok heyecanlandım çünkü inşallah beğenirsiniz yani. Bana bir şey versene böyle şapka mapka. Çok havalı olmuyor.
Şapkanı taksana lan.
Ee, versene. Böyle takmam lazım. Rapçi değil miyim kardeşim ben? Arkadaşlar rapçiniz Gizem. Dur. Bekleyin, havaya giriyorum.
Boş. <laughs>
Ama sen arkadan pa
Aa.
böyle falan yapacaksın. Tamam.
Güzel.
Seni seçtim bebeğim. Mikrofonu da şöyle tutuyor. Nerede gireceğim ben? Lan. Bum, bum. Bilemedim göremedim domuz olduğunu. Sevemedin sevdim dedim hep yalan malan. Pataküt attı yükselttiğin yerden. Düştün sandın ama hiç yıkılmadım. Yaka yaka ilerledik yaktın yandık. Yanan ateşten sağlam çıkılmaz. Yandık şükür ama asla ses çıkartmadım. Hem çıkartsam da içimden duyulmaz. Aa, bağırsam olmaz. Hem bağırsam sesim çıkmaz. Sesi çıkan haklıdır zihniyetiyle bağırsam bebeğim alçaktasın duyulmaz. Gide gel asfalt ağlattın, döndüğün yere hep viraj sandın. Görmeyen gözlerin görsün tatlım. Sana olan tabelam çıkmaz yok artık.
Ey.
Rapimizin sonuna geldik. Sözlerini aşağıya bırakacağım çünkü anlamamış olabilirsiniz. Direkt yazacağım oraya. Oradan ezberleyin, birlikte söyleyelim. Buradan rapçilerden özür diliyorum. Asla ekmeğinizi e, almak gibi bir niyetim yok. Katiyen öyle bir niyetim yok. Fazla lafı uzatmadan artık videomuza geçelim hazırsanız. Bakalım neler gelmiş, neler neler. Onu yanlışlıkla görüntülü aradım. Sonra on beş dakika geçti ve bir şeyler yazmaya başladı. Sonra yazdı yazdı sildi. iki üç dakika böyle devam etti. Ama sonunda yazmadı. Ne yapmaya çalıştı sence ve ne yapmalıyım? Seni seviyorum aşkım. Bence ne yapmaya çalışmış biliyor musun? İlgi çekmeye çalışmış. Hani sonuç olarak sen aradığın için bence doğal olarak hani devamını getirmeni istemiş.
Aynen öyle.
O sana yazıyormuş gibi yapmasının sebebi de bence şey, hani ne yazacaktın diye sor, değil mi? Sen kendini akıllı mı sanıyorsun? Yeme bu numaraları kız. Yeme bak, domuz aklınca taktik uyguluyor. Biz bunları yer miyiz ya canım? Senin gittiğin yollardan biz dönüyorduk, hani anlatabiliyor muyum? Seni ezik paçanga böreği. Bu çok iyi. Çiçek fotoğrafı paylaşın demiştin. Bizim evde o tip bir çiçek bulamadım. Gittim Pinterest'ten fake fotoğraf buldum, paylaştım. Hay canım. Çocuk da Google'da hediyelik çiçek yazmış. Aynı foto çıkmış. <laughs> Gitmiş C C alıp durumuna koymuş. Onu gülücük koymuş bir de. <laughs> Güzel bir taktik. Bu taktiği ben vermiştim. Ama yavrum Pinterest'te bula bula onu bulacağı bir fotoğrafı mı buldun kuzum annem? Arkadaşınızdan falan isteyin değil mi ya? <laughs> Arkadaşınıza sorun canım, evde yok mu çiçeğin böceğin, sana gelen bir hediye bir şey yani, bana at onu gönder, rezil olmuşsun kız Allah'ım. Şu an sen sevgilinle yan yana fotoğraf atsan Photoshop diyecek bu çocuk yani, anladın mı? Of!
Yalancı çobana dön.
Ya yalancı çoban oldu ya. KUZENİME aşık olduğunu söyleyip ayrılmıştı. Şimdi barışmak istiyor. Ne yapmalıyım? Umarım görürsün. Ha, kuzenine aşığım deyip ayrıldı. Şimdi barışmak istiyor. Oldu canım. Ee, şey diyor. Acaba başka <laughs> kuzenleri var mı? Anladın mı? Acaba e, o kız olmadı ama dur ben bir şunun hayatına bir girip hayatın içine bir sıçayım. Tekrar bir kuzeni olur, arkadaşı olur. Bir git be. Bunu sormamışsın olarak kabul ediyorum. Böyle bir şey affedilmez. Affeder misin?
Asla.
Kuzenimle çıkmış lan.
Asla.
Bu çocuk senin hayatın içine sıçmak için gelmiş. Merhaba canım demiş, ben senin hayatına tekrar sıçabilir miyim demiş. E, sen de bana soruyorsun e, sıçmasına izin vereyim mi diye. Hayır, bence verme. <laughs> Hayır, kesinlikle verme. Bana inat biriyle çıktı. Şimdi de geri gelmek istiyor. Ne yapmalıyım domuza? Sence ne yapmalı? Bence kabul etmemeli. Çünkü arkadaşlar hani sana inat biriyle çıktığını nereden biliyorsun? Anladın mı? Domuz sana gelip demiştir ki ben Seni seviyorum. Yemin ederim. Yani tam da yemin etmez. Yemin ederim. Ee, o kızı hiç sevmedim zaten. Ee, o kız salak mı ki çıktı o zaman bununla? Sana inat biriyle çıkmak ne ya? Bak bu numaraları yemeyin. Böyle bir numara yok. Sana inat kimseyle çıkamaz. Gerizekalı bu çocuk. Sevmediği bir insanla sana inat çıkacak mı ya? Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. İnanmayın. Bu numaralar inanmayın. Yürü git domuz, başka bir yalan bul. Çünkü bizim kızlar bunları yemez. Yemeyin sakın. Şu an bir flörtüm var. Aramız çok iyi. Beni sevdiğini söylüyor. Hatta benimle evlenmek istediğini ve okulun bitene kadar beni bekleyeceğini söylüyor. Aramızda dört yaş var. Fakat sürekli fotoğraf istiyor. Beni özlediğini söyleyerek bazı arkadaşlarım cinsel ihtiyaçları için fotoğraf istediğini söylüyorlar. Gizem abla çok aradayım, ne yapmalıyım? Yine evleneceğini söylüyor. Okulun bitene kadar seni bekleyeceğini falan. Ben yine bana inandırıcı gelmedi.
Ama sürekli fotoğraf istiyor.
Ama sürekli fotoğraf istiyor.
Ama nasıl fotoğraf istiyor anladın mı o da?
İşte anladın mı ne tarz fotoğraflar? Özlediyse görüntülü arayın, birbirinizi konuşun. Sürekli fotoğraf istemek ve cinsel ihtiyaçlarını karşılamak falan. Bence bu konuyu konuş, oturup konuş. Böyle böyle bir durum var biliyorsun ki. Evet, ikimiz de seviyor musunuz birbirinizi bilmiyorum. Seviyorsunuzdur muhtemelen. Sevdiğini söylüyor diyor çünkü. De ki kardeşim, sen kardeşim deme. <laughs> Ben birbirimizi sevdiğimizi düşünüyorum ve birbirimize değer verdiğimizi düşünüyorum. Ama senin bu tarz fotoğraflar istemen bana ters. Yani ben yanlış buluyorum ve bu hareketlerin beni soğutacak gibime geliyor. Eğer istemeye devam edeceksen hani dediğim gibi şimdiden hani ya bitirelim ya artık isteme. Hani bunu konuşman gerekiyor. Bu rahatsızlığını dile getirmen gerekiyor, anladın mı? Sen kaybetmemek için susacaksın. O da üstüne üstlük isteyecek. Yüzsüz gibi istemeye devam edecek. Çünkü senin rahatsız olduğunu bilmeyecek. Birbirinizi sevdiğinizi ve birbirinize değer verdiğinizi düşünüyorsanız. Yani eğer sen inanmışsın zaten. Sen inandıysan okeydir. O yüzden e, bu konuyu dediğim gibi konuşman gerekiyor. Arkadaşım ve eski sevgilim şu an çıkıyorlar. Ben her ne kadar yakın arkadaşımın kötü biri olmadığını düşünsem de etrafındaki herkes bu iki kişiyle arama mesafe koymamı istiyor. Ne yapmalıyım? Daha koymadım mı mesafe? <laughs> Nasıl ya? Nasıl yani? Daha koymadın mı mesafe? Kız zaten seni çoktan koyman gerekiyor. En yakın arkadaşınla eski sevgilin çıkıyor. Ay canım beni de çağırın düğününüze. Hatta nikah şahidiniz olun mu? Olayım mı diyeceğim? Konuşamıyorum sinirden ya. Hala iyi bir insan olduğunu düşünüyor. Şaka gibi. Öyle iyi insan değil. Bak o iyi bir insan değil. Anladın mı? Bak o özünde iyi bir insan olabilir ama sana karşı iyi bir insan değil ve iyi olmamayı seçmiş. Seni bunu artık kabul etmen gerekiyor. Seni artık tamam bu arkadaşım kötü, belki özünde iyidir, bana ne? <laughs> Bana kötüyse ben artık irtibat kurmak istemiyorum, anladın mı? Bakma yüzüne falan be geri zekalı. Sevgilimle aramda samimiyet yok. Ben çocuk ruhluyum. Saçmalamayı severim. O ise çok ciddi. Rahat olamıyorum. Ne yapmalıyım? Ay bu çok kötü bir durum ya.
Evet.
Resmen ilişki bitirme sebebi ama biliyor musun? Düşünsene sen eğlencelisin, sen çok neşelisin, sen güler yüzlüsün, sen hani o ilişkiye enerji veren sensin ama karşındaki hödük gibi. Hani bu şey gibi, Şeyma Subaşı'yla Acun Ilıcalı gibi bir şey. Acun burada Şeyma yanında dans ediyor, Acun böyle, anladınız mı? Bence çok kötü. Benim için çok çok eksi bir sebep bu.
Evet tabii.
Benim için yani ben olsam, burada ben olsam diyorum, bitirirdim bu ilişkiyi. Çünkü benim için en en önemli şeylerden bir tanesi. Ben ne kadar eğleniyorsam, ben ne kadar neşeli ve güler yüzlüysem karşı taraftan da o pozitifliği beklerim. Olmuyorsa çünkü karşı taraf sürekli negatif, senin pozitifliğini de bir süre sonra alacak. Ruh eşin değil senin, anladın mı? Konuşulmaz da çünkü o kişinin karakteri öyle. O yüzden sana göre değil bence ki değil. <laughs> Bitirilmesi gereken bir ilişki olarak düşünüyorum ben. Gizem abla, benim kız arkadaşımın sevgilisi kız arkadaşından durmadan gözlerini at diyor. <laughs> Bahanesi de kalbini atmış olacakmış. Kız arkadaşım ne yapabilir? <laughs> Aa! Aa! Ne yapıyor? Röntgen mi çekiyor? Röntgen gibi gözleri mi var? Göz kalbini mi görüyor? Bir git be. Aa, bahaneye bak. Kalbini, aşkım sana kalbimi atıyor. <laughs> İnanmış. Hani kız buna inanmış. Hani çocuk da karşısındaki ne kadar gerizekalı bir insan olduğunu düşünüyorsa I Q'su düşük ya sanıyor. Kendisininki gibi. Domuz! Bu ne be? Kalbini atacak. Bir git be. Memeni <laughs> Meme at diyemiyor. Kalbini at diyor yani, bir git ya. Aşkım bunlar da böbreklerim, dalaklarım falan. Allah'ım ya. Beni gerçekten severdi ve değer verirdi. Bunu bütün iliklerime kadar hissederdim. Ama kavga ettiğimiz zaman sinirlerine yenik düşüp beni kıracak şeyler söylerdi. Mesela olmayacaksa uzatmayalım gibi. Ne yapmalıyım bebeğim? Bence ne yapmalısın biliyor musun? Uzatmayalım dediğinde tamam deyip gerçekten artık bir hafta mı, beş gün mü, on gün mü, bir ay mı o konuşmayı keseceksin. Eğer gerçekten seni sevdiğinden eminsen ki iliklerine kadar hissediyormuşsun. Senin yani bu konuda seni korkutamayacak bir ders vermelisin ona. Haksız mıyım? Eğer gerçekten uzatmayalım, of tamam biterse bitsin diyorsa sinirlerine yenik düşüp onun sinirlerini bir daha yenik düşemeyecek fırsatı vermemelisin, anladın mı? Şey diyor, ben sinirlenirim, şöyle derim, o zaten alttan alır hani.
Hayır, onu vurduğu yerden vuracaksın yani.
Aynen, onu seni vurduğu yerden vuracaksın. O seni öyle mi korkuttu? Kardeşim o zaman güle güle. Hani bu ilişkini bitirmez eğer karşındaki gerçekten seni çok seviyorsa. Bu sadece ona bir ders verir. Bak benim daha bunlarla korkutamazsın. Ya da konuşabilirsin. Bak beni böyle bu tarz şeylerle tehdit etme. Ya da bu tarz şeyleri sürekli hani öne sürme. Eğer sürersen gerçekten bitireceğiz çünkü. Bunu da söyleyebilirsin. İkisinden biri. Ama kesinlikle oluruna bırakma. Sürekli bunu söylemesine fırsat verme yani. İki şey diyeyim o zaman. Üç kez aldattı, onların yanında çekinmeden durarken benim yanımda utanırdı.
Hiçbir zaman bana kötü söz söylemedi. Zaten o yüzden affetmiştim ama bir daha yaptı. Şimdi barışmak istiyor. Onların yanında utanmadan hareket etmesi ve senin yanında utanarak hareket etmesi şey değil, anladın mı? Çok wow, ekstra bir şey değil. Neden? Çünkü insanlar sevdiğini aldatmaz. Seninle barışmak istiyor. Barışmayacaksın ya. Aldatmak sonuç olarak, anladın mı? Hani şey gibi düşünün. Bunu ben yayın, yayınlarımda falan da söylemiştim. Instagram yayınlarında. Aldatmak arkadaşlar diyette bir insan gibi, anladın mı? Aldatan insan diyetteki insan. Bir çikolatanın tadına bakar. Hani der ki aa bir daha yemeyeceğim, bir daha yemeyeceğim. Sonra bir daha yer. Çünkü tadı hoş gelir ve yasaktır ya, onu çeker. O yüzden sen ona tekrar bir şans verirsen, yani tekrar diyete sokarsan <laughs> o tekrar o çikolatayı yemeye devam edecektir. Çünkü o çikolata ona tatlı geliyor, anladın mı? O yüzden arkadaşlarım, sevgili dostlarım, gerçekten aldatılmak, yani aldatmak affedilecek bir şey değil. Yani ben öyle düşünüyorum kesinlikle. Ve aldatan kendini aldatır. Kendi karaktersizliğidir. Kendinizi hani şey yapmanıza tabii ki üzülebilirsiniz, tabii ki yıkılabilirsiniz ama bu sizin kötü bir insan olduğunuz anlamına gelmiyor. Kendinize bir problem aramaktan vazgeçin. Sadece bu tarz bir şey yapan insanları affetmezseniz çok daha mutlu olacaksınız. Sinek de etrafında dolaşıyor. Beni terk etti. on gün sonra doğum günü var. Aramalı mıyım? Bence aramamalısın. Bak eğer terk eden sen olsaydın hani belki bir vicdan yapıp karşı tarafa işte doğum günü kutlu olsun tarzına yaklaşabilirdin. Eğer terk eden sen olsaydın. Hani bunu bile çok tercih edilmez ama hani vicdan yaptın işte terk ettiğine pişman oldun ama terk eden seni karşı taraf. Senin onu doğum gününü kutlamaman gerekiyor, anladın mı? Senin o iyi ki doğum, keşke doğmasaydı. Ona iyi ki doğdun mu yazacağım daha? İyi ki doğdun da iyi ki beni terk ettin. Oldu. Keşke doğmasaydın. Yazacaksan yazabilirsin bunu. Eskiden şişmandım ve beni aşağılayıp reddetti. Şimdi bir yıl geçti ve hala onu seviyorum. Ee, zayıfladım, şimdi çıkmak istiyor. Sence ne yapmalıyım? Abla cevap verirsen çok sevinirim. Tabii ki istememelisin. Sen yarın gene kilo alabilirsin. Sen ertesi gün saçlarını farklı renge boyatıp onun istediği gibi biri olmayabilirsin. Hani sadece dış görünüşün için seninle çıkmak isteyen biri var ya, bir defolsun gitsin ya. O kim ya? Ben kilo aldım, beni dışladı, istemedi, ben zayıfladım. Oldu. Hani bu zihniyetten bir vazgeçsinler, anladınız mı? Ona, ona istediğini kesinlikle verme. Asla. Benimle sevişirken başkasının adını söyledi.
Oha! Oha!
Sonra geçiştirdi, ayrılmalı mıyım? Şu an ben de ona kaldım. Ayrılmalı mıyım bir de soruyor.
Domuz!
Tabii ki ayrıl. Yaşadığım şeylerden dolayı erkeklere güvenemiyorum. Sadece aldatmak gibi değil. Bana olan sevgisinden, olduğunu söylediği kişiden, ilgisinden vesaire şüphe duyuyorum. Ve sonuçta da hep haklı çıkıyorum. Önerim var mı bu duruma? Özgüven problemi olan biri değilim. Bu arada eklemek istedim. Cevaplarsan sevinirim. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar bazen kötü şeyler yaşadığında karşısındaki, yani yeni tanıştığı insanlara o gözle bakabiliyor. Atıyorum aldatılmıştır, hiç sevilmemiştir, e, ihanete uğramıyor, bir şey, bir sürü sebep.
Başkasıyla tanıştığı zaman kendisini hani o karşıdaki insanı o olarak görüyor ve güvenmiyor. Kendine de aslında kötü ediyor bu noktada. O yüzden bence sen kendine gelene kadar, yani gerçekten birine güvenene kadar, birine tamam ben artık unuttum her şeyi, gerçekten bir insana güvenmeye hazırım dediğin noktada bir insan hayatını alman gerekiyor. Çünkü evrene ne mesaj gönderirsen o gelir. Yani diyorsun ya haksız değildim, hep öyle çıktı falan. Hani böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak dersen zaten o kişi öyle olur, anladın mı, istemeden. Ve kimse bir değil. Yani kimseyi bir tutma. Tabii ki kendince tedbirlerin olsun. Tabii ki herkese hemen güvenme. Ama herkes bir değil. Bunu bilmeni istiyorum sadece. Özgüven problemi olan bir insan değilsin. Ama insanlara güven problemi olan birisin. O yüzden insanlara güvendikten sonra, gerçekten ben şu an birine güvenmeye hazırım dedikten sonra hayatına bence birini dahil etmelisin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten neler yaşadınız siz ya dedim. Bu domuzların vallahi Allah alsın bu domuzları ya. Hep domuzlar yüzünden yaşandı bunlar. Almak istediklerinizi almışsınızdır. Gerisiyle de <laughs> eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz, çünkü dediğim gibi isteğinize göre devam ettireceğim bu seriyi. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve tabii ki bu konu hakkında yorumlar atarsanız, evet gelsin mi gelmesin mi tarzında desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Ve tabii ki hem sizden gelenler hem de hashtag bunuyap serisi için beni sosyal medya hesabımdan, özellikle Instagram hesabım üzerinden e, takip etmeyi unutmayın ki çünkü oradan duyurup oradan alıyorum mesajları. Atan herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.